Isparta No bir, Halit Tekirdağ No iki, Tigreal. Hmm. Gelin bakalım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Benedetta oynayacağım. Sabahtan beri Nathan videosu çekmeye çalışıyorum. Bir el oynadım, video olmadı. Diğer eller alamadım. A D C aldılar. Ormanda alsam iki A D C olacaktık.
Welcome to Mobile Legends!
Baktım takıma böyle sakat pikler vardı. Bir el daha alacaktım karşıya.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Link falan çektiler. Ormanda beni parçalar bitirirdi falan diye alamadım.
Smash them!
Baktım olmayacak.
All troops deployed!
Tadım kaçtı. Tam kapatıyordum telefonu derken dedim bari keyfimiz yerine gelsin. Hızlı bir kahraman oynayayım dedim. Ve geldim. Karşıda kim var? Tigreal var. Burayı deneyebilir bu arada. Gerçi artık çok bir zarar veremiyorlar. O yüzden denemiyorlar eskisi kadar. Sağ olsunlar. Kesmem biraz uzun sürüyor haliyle. Ortadakini tam yetişebilecek miyim?
Off the leash.
Kısmen yetişmiş olacağım galiba. Şuna vursak.
Who else other than me?
Şöyle oradan hasarı vurup çıkabilirim. Ve tabii ki hemen karşı ormana devam edeceğim. Oo. Anlıyorum. Görüş vermiş bulunduk sana. Kardeş.
If there is no way, I will make my own.
Red'ini alıyorsun büyük ihtimalle. Çünkü aşağıdan gelmişti Dyrroth. Ters koridordan başlamış. Ben hızlı kesemeyeceğimi bildiğim için aşağı gitmedim. Şimdi tekrardan kendi ormanıma döneceğim. Ayakkabıyı evet, fiziksel savunma ayakkabısı şu an gayet uygun duruyor. Hem Moskov için hem ormancıları için falan. Gerçi Dyrroth da biraz sakat bir çar. Pek ona da etki etmiyor ama. Evet, bu ikisini beraber kesemeyeceğiz. Belli oldu. Şimdi buna geçelim. Eymen düştü. Ben çarpmasam daha iyi.
At nightfall.
O da öldü. Tebrik.
Let my blade do the talking.
Çok güzel. Ne hasar yedi be. Şuradan Louis geliyor bu arada.
Two kinds of directions, forward and the wrong ones.
Çimde. Kaplumbağa oynayalım mı? Gel. Yardım lazım. Buna tek başıma bu hasarı vuracak durumda değilim arkadaşlar. Yardım lazım. Hey. Ne vursanız kârdır. Ne verirseniz başım gözüm üstüne. Gelin. Vurun şuna.
Merely the beginning of a grand feast.
Pençeye atmasam hemen yüzsüzleştim, görüyor musun? Çünkü karşı ormana oynayabiliriz. Almış. O zaman haddimizi bilelim. Yo, almamış lan, daha çıkmamış. Ha, o zaman redden başlamış bu adam.
Power always comes at the cost of life.
Ama alttan geldi gibi görmüştüm ben. Allah Allah. Buraya gelir mi bu? Tigreal gelmiyor. Moskov'u düşürmek istiyorum şu anda. İlhamı var değil mi? Evet. Moskov'u düşürsek daha iyi.
Bunu basacağım bu sefer.
Blood is the
Atlas oynarsan oynarız. Lilia, Louis'de ne var?
clean cut.
Süper. Süper. Öl artık be adam.
There are no
Süper. Lan ne güzel fight'tı be. Ne güzel fight'tı be. Çok iyi. Çok iyi de Yuzong aşağıda düşmüş mü? Ölmüş mü? sıfır iki oynuyor. Kim kesiyor onu? Khaled mi kesiyor? Nasıl kesiyor lan onu? Ölmemesi lazım aslında.
It takes one to know.
Yardım ediyorum. Sakin ol. Ben bir şey almıyorum zaten. Evet, çıkmanın zamanı gelmiş. Aha. Pardon. Özür dilerim. Çaldığım için de, yanlış yetenekler attığım için de hemen yoluma devam ediyorum. Kanoslamış baltam bitebilir mi artık acaba?
Let my blade do the talking.
Hı? Kanoslamış baltam artık bitebilir mi? Bit. Hadi. Çok keyifli çarlar ya bunlar. Benedetta falan. Benedetta, Goose, Lancelot. Ling'i, Ling'in bıçaklarını tam toplayamıyorum. Ona çok tecrübeli değilim ama diğerlerini seviyorum yani.
Is in my blade.
Sendeyiz. Sendeyiz aslan. Var mı gelen giden? Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Çimdeymiş. Hiç düşünmedim ya.
Clean cut.
Alabilirim herhalde tek başıma. Ormancıları nerede? Yukarıda. Güzel. Çok iyi.
If there is no way, I will make my own.
Lan şşt, höst. Güzel. Buff'a geçeceğim. Altında şu an iyi durumdayım. Takımca da iyi haldeyiz. Biraz öndeyiz. iki bin altın falan. Çok bir şey ifade etmiyor aslında ama olsun, yine de önde olmak daha iyidir. Umutsuzluk yapacağım. İkinci item. Hasar istiyorum. Burayı denemez umarım o Dyrroth. Denemedi ve öldürttü kendini.
Killing spree!
Güzel.
Let my blade do the talking.
Güzel. Terse atsam daha etkili olabilirmiş bu arada ama yapacak bir şey yok. Güzel. Yapma. Evet. Aa, ölmedim. Süper. Yani öldüm sandım ya. Aslında kafamdaki şey o kazığını ben, ben yine alacaktım. Ama tam içindeyken atar ve ben o ara W atarım, o an stun yer falan diye düşünmüştüm. Ama maalesef düşündüğüm gibi olmadı. İkinci balta veriyor ama ben istemiyorum ikinci balta. Gerçekten istemiyorum. İstemiyorum yani. Oynamak, almak zorunda mıyım kardeşim? Gelin buraya.
Güzel. Güzel de. Çıkabildik mi? Çıktık. Bunu kesemem ama. Birazcık oyalarım. Canını alırım. Base'e postalarım. Ve devamında kuleyi alırım. Nasıl fikir? Şu an oyunun en sağlam kalesi Kalit gibi duruyor.
Redemption is in my blade.
Okey. Okey. Ben de yemedim en azından. Evet, ölmedik. O da ölmedi. Onu kesemezler. Benedetta harbiden iyi ya. O ne yapıyor la? Sırf onu çalayım diye gittim ha bu arada. <laughs> Ama ölür müydü emin değilim. Ölürdü galiba. Kule vuruşu onu öldürürdü. Ama olsun. Tankta kalacağına bende kalsın yani. Ben ona o kadar devam edeceğini düşünmedim. Çocuğu biraz satmış gibi oldum ama. Ne bileyim. Bir insan niye Dyrroth'ta tankı kesmek için ölür ki? Ormancısın ya. X P'de olsan bile mantıklı değil. Hiçbir türlü mantıklı değil. Fotoğraf mı? Ha gel. Pardon. Yok, fotoğraf da istemiyor. Base'ine bak lan o zaman. Kulene bak. Ne yapıyorsun? Ha istiyor. İstiyor. Hadi artık. Aha. Uf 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 ama hiç problem olmadı. Her şey on numara geçti. Güzel. Çok temiz maç oldu be. Çoğu kill de ben, benim üzerimden çıktı. Yalnız bu bana bunu salmayacaklar gibi duruyor. Çok belliydi. Pençem de yoktu. Alamadım ne yazık ki. Şimdi yapılacak item belli arkadaşlar. Zırh delme. Savunma itemine geçersem sonraki itemlerde geçerim. Ha, bir tane illaki yaparım ama ya buraya şimdi Kalit gelecek. Bunu kesmek zor. Şöyle şu ortaya atarsak yalnız. Ama işte o kule bende kalsın ama hep bende. Sakın onda kalmasın. Onda kalsa ben oradan onları keser çıkar giderdim. Ama o da ölecek şimdi. Ölmeyecek. Hey Öztürk ne diyorsun la? Hey hey. Bakalım kaçabilecek mi? <laughs> Aha hop hop kaçtı. Bak <laughs> abi adam yürümeyi bilmiyor Allah aşkına ya. Allah aşkına sen bu adamdan ne bekleyeceksin kurban olayım. Alınmayın gücenmeyin de. Adam göz göre göre gidip kafa atıyor sürekli ya. Şuraya girecek adam der ki ulan oğlum adam zaten buraya gidecek. Benim de oraya atacağımı tahmin eder. Büyük ihtimalle oraya gitmez. Benim bunu yapacağımı düşünüp deyip geri gider. Yok ileri at diyor. Ha aynen. O da robot zaten.
Birileri robot ama <laughs> neyse. Neyse Dairot.
There are only two kinds of directions, and the wrong ones.
Öztürk. Türkiye'de galiba en çok sayı olarak bulunan soy isimdir Öztürk. Benim sülalede bile var ya. Her yerden Öztürk fışkırıyor. Saldırıyor muyuz? Atlas yok mu bir hamle yapmam be?
You have been slain.
Ben ne yapıyorum ya?
Death won't hold me.
Hı? Ne yapıyorum ben? Ha bütün oyunu ben taşıdım. Ne yapıyorum şu anda? Niye böyle bir hamle yaptım? Niye W'ye bile basmadım? Ultiye bile basmadım. Çok. Yalnız onları keserse Lord alırlar. Neyse işimize gelir. Oyun zorlaşır. Sıkıntı yok. Saldırın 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 ha. Saldırın. Güzel, aşağıda da Emin öldü. Çabuk Lord alın lan. <laughs> Karşı taraf. Lord'a girin çabuk. Bak azıcık aklınız varsa Lord'a girersiniz. Hadi. Yok abi girmiyorlar.
Blood is the price they pay.
Ondan sonra ben turşu deyince kızıyorlar bana. Ya turşu. E, üç kişiyi kesmişsin. Girsene Lord'a. Beş kişi, beşiniz de ayaktasınız. Beş kişisiniz hayatta. Turşu.
Let my blade do the talking.
Ben yine öldüm galiba. Ya Osman yapma kurban olayım ya. Yapma yapma ya. Yapma şımarma ya. Vur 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 vur. Moskov kesersin sen orayı. Aslanım benim. Bir kişi daha kes. Lord al artık. Lord al. Oyun zorlaşsın. Lord al. Yok yok Lord'un ses zamanı değil. on iki olsun durun. Oh Eymen öldü. Vur vur Bruno vur. Lord'a vur.
Clean cut.
Vur. Vur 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 vur. Aha alıyorlar.
Redemption in my blade.
Süper. Alın oğlum. Alın o Lord'u. Ama çalmayı denerim yani ona göre. Çalamazsam kaybederiz. Aha. Çalamadım ya.
Blood is the price they pay.
Vay be. Kaybetmem ya.
Let my blade do the talking.
Güzel. Adama bak, beni takip ediyor hala. Güzel. Moskova düştü. Güzel, o da düştü.
Our turret has been destroyed.
Evet, savunma yeteneğine geçebilirim. Vahşi güç zırhı yapacağım bir tane. Onları kestik galiba. Onlar düşüyorlar. O da düştü. Ben de onu düşürürüm şimdi.
Sen kesin şuradasın lan. <laughs> Kardeşim. Kardeşim. İki, iki şov yapalım dedik. İki trolü aldık. Siz hemen bizi gömdünüz yerin dibine ha? Affetmem. Affetmem. Evet, artık ciddi oynama zamanına geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Oyun denkleşmiş. Güzel. Hiçbir fark yok oyunda. Şu an tam şey olarak devam edecek oyun. Denk olarak. Şunu sat.
Power always comes at the cost of life.
Dost, sen her şeyi yapacak gibi bir potansiyel sergiliyorsun ama uzak dur benden.
Let my blade do the
Uzak dur. Bufflarımdan özellikle beş yüz metre uzak dur. Uzak dur. Tapın itilmesi lazım.
There are only two kinds of directions.
Büyü direnci itemi de yapabiliriz bu arada bir tane. Yok artık ya. Ya da büyü direnci itemini şu yaparız. Olmaz mı? Ya da şunu yaparız. Bu bizi oyunda birçok yerden kurtarır ha.
It takes one to clean cuts.
Güzel. Moskova düşmedi. Keşke orada, orada olacağını düşünmedim. Düşünseydim W ile girerdim. Gerçi W ile girsem de bir şey değişmezdi. Ama gerçi yere hareket ettirecekken çarptırabilirdi bu arada. Timin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Kaybol. Tamam, şimdi Lord'u alıp bitirebiliriz ya. Yeter güldük eğlendik. Yeter gırgır şamata. Artık ciddiyet. Hop hop hop. Gir Lord'a. Gir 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 gir, hiç acıma. Zaten vurmuş onu. Pençe yok ha. Kimde kalırsa. Bende kaldı. Güzel. Güzel. Şimdi bütün koridorlara eş zamanlı götürüyoruz. Fırsat tanımadan oyunu bitiriyoruz. Dediğim gibi güldük eğlendik. Kaybetmeyelim canım. O kadar da değil. Yukarıda fight istiyorlar. Ultim yok, o yüzden geç gideceğim. Ama gideceğim yani. Louis mesela burada ne yapıyor ya? Of. Server adına üzülüyorum, yemin ediyorum. Yoksa umurumda değil ya. Bana ne? Nasıl oynuyorsan oyna. Bana ne karım var ne zararım var. Benimle ne alakan var senin? Sıfır.
Güzel. Güzel. Moskova dikkat. Moskova Lord'u biçti. Bizi de biçmesin. Taş taşları var mı? Hı hı, tehlike ora. Aha öldü lan. Nasıl öldü? Beyze vurmadan şunu da kesmek istiyorum da bitti galiba. Güzel. Ha, dediğim gibi birazcık trole bağladım da sonradan hallettik. Her şey kontrol altındaydı yani. <laughs> Ama o Lord mesela dakika on sekiz, on dokuz, yirmi Lord'u falan olsaydı ayva yemiştik. Ama savunurdum yani. Benedetta gerçekten iyi içer. Erken oyunu çok iyi oynadım. Sonradan işte yukarıda şu Atlas saldır dediğim yerde başlayan satmalarım ciddiye almayarak devam etti ama hallettik. Evet, umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Video saatlerinin cacık olduğunun farkındayım. Düzelteceğim inşallah tekrardan. Aynısı olacak. Allah'a emanet olun.